Herkese merhaba. Bugün zayıflamak için çok kullanılan acı çehre hakkında önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Acı çehre doğal gibi görünse de aslında zehirli bir bitkidir ve içinde oleandridin denilen toksik bir madde bulunur. Bu madde kalpte ölümcül ritim problemlerine yol açabilir. Gördüğümüz yan etkiler arasında şiddetli çarpıntı, nabız düşmesi, baş dönmesi, kusma ve bayılma ve ani ritim problemleridir. En tehlikelisi ise aktarlarda satılan kapsüllerin dozu ve içeriği tamamen kontrolsüz olmasıdır. Bir kapsül diğerinden tamamen farklı olabilir. Kalp ve tansiyon hastaları, hamileler, emzirenler ve 18 yaş altı hastaları kesinlikle yasaktır. Kısacası acı çehri zayıflama yöntemi değil, ciddi risk taşıyan bir toksindir. Sağlığınızı tehlikeye atmayın.